Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Emin. Bugün sizlerle birlikte Wartime Glory adlı bir oyun oynayacağız. Oyun adı böyleydi herhalde, tam hatırlamıyorum. Oyun ülkelerle savaştığımız, ülke seçebildiğimiz bir oyun. Oyun oynayınca anlayacaksınız zaten. Ben oyunun sadece öğretici kısmını oynadım. Onun dışında çok bir şey oynamadım. Bir dakika, ben bir oyun sesini halletmem lazım. Ne olur ne olmaz oyun seslerini bir yapalım. İnşallah şimdi çok gelmiyordur. O zaman lafı fazla uzatmayalım ve videomuza geçelim. Wartime Glory, evet burada yazıyormuş. Wartime Glory'ymiş, pardon. Şehzadebaşı. Biz mavi olanız. Şimdi ilk olarak oyun mantığımız şöyle, sonraki anlamda kontrol edin. Buradan görev alacağız. Okyanusya cephesi daha kolay. Bu yüzden Okyanusya cephesini fethedeceğim. Okyanusya'yı fethetme fırsatını değerlendirmelisiniz. Hedeflerin bir parçasıdır ve neredeyse fethedilmiştir. Askerlerinizi şimdi yerleştirin. Şöyle üstüne tıklayarak asker yapıyoruz. Silmeniz gerekirse bunları düzenlemek için eylemler menüsüne gidin. Şuraya gönder. Tamam. Tamam, oraya gönderdik. 8 asker oraya gönderdik. Tamam, başlayalım. Tur 1. Biz oraya saldırdık, aldık. Başarıydı. Çok iyi. Bizim yerimizi aldılar. Bizim yerimizi aldılar. Bizim yerimizi aldılar. Tamam. Şimdi ilk olarak şurada ben bir 5 asker üreteyim. Kalan orduyu da şurada üreteyim. Sen şöyle bir dakika. Yani burada 5 ordu var. O zaman dur. Sen şuraya gidiyorsun. Gönder. Sen de buraya. Aha, oraya gönderemiyoruz. O zaman tamam. Oynayalım.
Heh, orada 5 asker. İnşallah şey fethedebilir gerçi kırmızı olan. Tamam, aldık başarıyla. Hava saldırısı yaptılar. Tamam. Şimdi geleceğiz. Buradaki anlam dur. Şuradan asker üreteceğiz. Sen şimdi geleceksin buraya saldıracaksın. Ne asker yok, evet. Sen o orada savunmada, hatta sen şuraya şöyle 5 kişilik bir ordu gönder. 5'i de orada kalsın. Çünkü orayı fethetmem lazım. Tamam. O zaman başlayalım. Oo, 5'ini oraya gönderdik. İnşallah yeter. Yetmeyecek. Hayır. Yetmeyecek. Oradaki bir ordu kalacak. Oh! İki canı düşürdünüz. Çok iyi. Tamam. Çok iyi. Alacağız orayı. Çok iyi. Orayı aldık. Aldık orayı. Tamam. Yerimizi tekrar geri almaya başardık. Şimdi. Şuradaki tamam. Şurada asker üret. Tamam. Tamam, siz orada savunmada kalacaksınız. Sen oraya bir tane atacağız. Tamam. Daha sonra geleceğiz efendim. Şuraya, tamam. Sen gel şimdi. Tamam. Siz iki ordu aynen. Oraya geleceksiniz. Tamam. Bu ordu. Siz dört oraya. Kalan ordu oraya. Tamam. Haydi bakalım. Oo. Bizim yerimizi saldırmasınlar, başka bir şey istemiyorum. Oraya aldık. Dört orduyla saldırdık, aldık. Orayı da aldık. Çok iyi.
Tamam. Asma Gültekin sen misin? Vardığım için özür dilerim. Şimdi ben şurada hazır olarak bir 4 ordu tutmak istiyorum. Burada 3 ordu kalmış. Şöyle yapalım. Şu son 4 ordu. Son 4 orduyu nereye harcayabilirim? İkisini buraya. İkisini de buraya. Şimdi. Birer birer var. Saldırabiliyor mu? Evet. Şuraya. Yere düş. O zaman dur. Gönder 2'ye. Buraya da 2 gönder. Tamam. Sonra gel buraya. Şuraya 4 orduyu gönder. Şu an şeyleri savaşamam. Onlarla. Tamam. O zaman başlayalım. Tamam. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Japon birlikleri. Japonlar çok fazla gelişiyor. Hayır. Tamam. İyi ki almadık orayı. Çok güzel. Orayı da aldık. Şimdi biz saldırı yapmayacağız. Genişleyeceğiz. O yüzden ben 12 ordumu da buraya basmak istiyorum. Buraya da şunu kullandık. Tamam. Var, evet, saldırmamız lazım illa. O zaman şöyle bir şey yapalım. Buraya saldıramıyoruz. Gelelim. Dur, ne yapalım? Buradaki orduyu buraya gönderelim. Ben gönderebileceğim ordu yok. Bunlara saldıramam. Saldırdığım an buradaki 18'lik orduyu üstüme çekecekler. Olmaz. O yüzden buradaki 7'lik orduyu oraya saldıracağım. 6 6 sıçtık. Oraya göndermeseydik keşke. Ay. Tövbe estağfurullah. Tamam, 12. Hepsi şu an gelişiyor. Tamam, artı 3 orada 20 oldu. Ha, sıçtık. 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 Ağır sıçtık arkadaşlar. Büyük sıçtık. Gerçekten sıçtık. Afrika'yı fethetti adam. Orası benimdi, bir dakika. Sen benim yerime saldırdın ha? Demek sen benim yerime saldırdın. Bekle sen.
Sizlere saldırmayacağım. Da 5'lik bir ordu olsun. Tamam. Bu adada da kalan orduları basalım. Şimdi gel buraya. Buraya saldır abi. Bir de şurayı bombala. Tamam mı? Sonra gel efendim. Şuraya. Gönder 15 ordu. Kalan ordu. Oo. Kalan orduyu göndermeyelim, hayır. Dur, 15 ordu birazcık fazla. Orduyu geri çekmem lazım. Olmuyor. O zaman onar onar. 10 gönderelim. Orada 10 da kalsın. 11. Şurayı ben bir bombalamak istiyorum. Neyse. Bir dakika. O zaman tamam. Sen oraya saldırdık. O zaman mecbur onlarla savaşmam lazım. Başka çarem yok. Tamam. Haydi bismillah. At. Yedik ya. Of ha, artı 3 de verdi oraya. Sıçtık. Gerçekten sıçtık. Benim ordum oraya saldıracak çünkü. Şimdi. Şuradan 3 ordu. Buradan 3 ordu. Buradan da 3 ordu. Ve şuradan 3 ordu. Tamam. Kalan orduları buraya basıyorum. Şimdi dur. Sen. Bura. Sen. Bir dakika. Sen. Bura. Sen. Bura. Sen. Evet. Tur başına 3 saldırı. 4 2 4 6 6 ordu. Tamam. Evet. Orayı fethetmem lazım benim. 20. Geç.
Orayı fethettim. Burayı ben fethettim. Orayı ben fethedeceğim. Orası benim. Benim yerime benim olan şeyi kimse alamaz. Aa dur. Tamam. Beşer ordu burada var. Dört ordu. Şuraya da dört ordu. Bir de bir de bir de. Buralara birer ordu basacağım hepsine. Şimdi sen buraya geliyorsun. Sen de buraya geliyorsun. Son bir saldırı. Bu bize saldırma karşılık. Buraya geliyorsun. Şuraya 8'lik bir ordu kullanıyoruz. Tamam. Hadi bismillah. Hah, fethetti orayı. İşte yandık. Şu an gerçekten bu yandığımızın belirtisi. Yani sıçtığımızın. Oyuncu kazanır. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Şuraya bir hava saldırısı. Sonracığım efendim. Buraya deli gibi ordu bas. Ne kadar ordu varsa bas buraya. Tamam mı? Ama ben şurayı da fethetmek istiyorum. Neyse dur. Saldıralım %100 de oraya. Sen yardıma gideceksin. Zaten bundan başka bir şey kalmadı. Olmaz yok sana saldırı. Orayı almışız. Asya kıtasının tamamı bizde ama Afrika kıtası en büyük kıta olduğu için yüksek ihtimalle kaybedeceğiz. Benim son bir saldırı yapmam lazım. Şurası bir oldu. Hadi bismillah.
İki orduyu öyle azalttık. Gerek de kalmamış aslında. Asya'nın tamamını aldık. Güzel. Orayı da aldık. Kazandık. Çok iyi. Kazandık. Mükemmel. Tamamdır arkadaşlar. O zaman biz yavaştan burada videoyu bitirelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Aşağıdaki zil butonuna basarak attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.